Mustafa Kemal Kurtuluşa Giden Yol. Selanik, bin sekiz yüz seksen bir. Bir milletin umudu, Makedonya'nın kalbinde doğdu. Küçük Mustafa'nın merakı, bir gün bir ulusun yolunu aydınlatacaktı. Şemsi Efendi Okulu'nda öğrenmenin heyecanı sardı kalbini. Kalemiyle geleceğe ilk çizgileri attı. Sorgulayan, düşünen bir çocuktu o. Selanik Askeri Rüştiyesi'nde zekası parladı. Matematik öğretmeni ona Kemal adını verdi. Artık Mustafa Kemal'di, bilginin ışığıyla yürüyen bir genç. Manastır'da fikir ufku genişledi. Eşitlik, adalet ve özgürlük düşüncelerini kitaplardan öğrendi. Avrupa'nın fikirleriyle Anadolu'nun vicdanı birleşiyordu. İstanbul Harp Okulu'nda arkadaşları uyurken o kandil ışığında yazıyordu. Düşüncelerini kağıda döktü, gizlice gazete çıkardı. Kalem onun ilk silahıydı. Harp Akademisi'nde stratejiyi öğrendi. Akıl ve disiplin onun en güçlü kalkanıydı. Bir liderin harita başında doğduğu yerde orası. Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu. Vatan sevgisini artık sözle değil, eylemle göstermenin zamanıydı. Selanik'e döndü. Hürriyetin sesi yükseliyordu. Ama o hiçbir grubun değil, milletin adamı olacaktı. otuz bir Mart olayında hareket ordusuyla İstanbul'a yürüdü. Düzeni sağladı, meşrutiyeti korudu. Kararlılığı, liderliğinin simgesiydi. Trablusgarp'ta cepheye çıktı. Silah yoktu ama inanç vardı. Halkla omuz omuza vatanı savundu. Balkan Savaşları'nda Edirne'nin kaybı onu derinden yaraladı. Ama iki. Balkan Savaşı'nda zafer geldi. Edirne kurtarıldı, cesaretin milleti ayağa kaldırdığı an. Birinci Dünya Savaşı yaklaşırken Mustafa Kemal haritaya baktı. İttifaklar, çıkarlar, savaş planları. Bir fırtına yaklaşıyordu, o, bu fırtınaya hazırlıklıydı. Fikirden eyleme. Bir liderin doğuşu. Bilgiyle yoğrulan bir akıl. Vatan sevgisiyle yanan bir kalp. Ve sonunda bir milletin kaderini değiştiren insan. MustafaKemal Atatürk.